Merhaba arkadaşlar. Bugün üstel fonksiyonların, daha doğrusu logaritmanın dördüncü konusundan olan üstel denklemleri işleyeceğiz. Zaten biz genelde tanımında yaparken ne demiştik? Üslü fonksiyonun tersine logaritmik demiştik ve x'i yalnız bırakırken a tabanında b olarak yazılacağını söylemiştik. Mesela burada bir üslü denklem verilmiş bize. Biz x'i bulmak istiyoruz. Yani çözümünü bulmak istiyoruz. O zaman x'i bulmak istersem hangi tabandaysam 2 tabanında 3'ü buraya yazıyorum. Tam tersi de zaten buydu. Aynı şeydi. İkincisine bak. X eşittir. Hangi tabandasın? 7 tabanındasın. 7 tabanında 14 yazılabilir. Bunu böyle istemeyebilir. Şöyle de parçalayabiliriz. Hatırla, özellikleri burada kullanabiliriz. 14 7 çarpı 2 değil miydi? O zaman 7'yi buraya yazarım. 2'yi de buraya. Bu zaten 1'di. Logaritma 7 tabanında 2 olarak cevap anahtarında da olabilir. Peki buna bak. Yine kuvveti yalnız bırakacağımız için x eksi 1 eşittir. Hangi tabandasın? E tabanı. O zaman ben log değil de ln yazayım. Hiç taban yazmayayım. Direkt 5'i yanına yapıştırayım. X eşittir ln 5 artı 1. Peki seçenekte böyle değil. Bir nasıl görebilirsin? Buradaki tabanın e ya, 1 olması için ln e olması lazım. Bu da toplamadan çarpmaya geçebiliyoruz. Yani 5'e yazılabilir. Peki geldim buna. X artı 1. Hangi tabandayım? 5 tabanında 2. At bir karşıya. 5 tabanında 2. Peki buna ben 1 değil de direkt şöyle yazayım mı? Eksi 5 tabanında 5. Genelde bu tabana göre yazıyoruz. 5 tabanında bölme olduğu için kimi kime böleceğim? 2 bölü 5 diye bırakılır. Peki önceliğim ne yapmak burada? Bir üslü fonksiyonu, üslü denklemi toparlayabilmek. Al paranteze. Aldım 4, 2'nin karesi var, doğru mu? Burada da önünde 1 var, yani eksi 1. Eşittir 15. 2 üzeri x'i yalnız bırakayım ki sonra logaritmaya döneyim. 3 böldüm 5. Artık x'i yalnız bırakabilirim. 2 tabanında 5 diye bırakılacaktır. E üzeri x var gördüğünüz gibi. Ben şu 2'yi karşıya atacağım. E üzeri x'i yalnız bırakabilmek için. Alacağım önce şu x'ini paranteze. Ne olur? E kare kalır. Yine 1 var önünde. Eşittir. 2e kare eksi 2. Al arkadaşım bunu da iki parantezine. E kare eksi 1. Bak buradaki e kare eksi 1'ler gitti. Yanında ne kaldı? Ex. O zaman ex eşittir 2 oldu. X'i bulmak istiyorum. E tabanında olduğum için ln 2 yazıyorum.
Burada da hatırlayın ikinci dereceden denklemlerde benzetme yöntemi kullanıyorduk. Bakın burada 2 üzeri x var, burada karesi var. Ben buradaki 2 üzeri x'e t diyordum. Yani t kare eksi 11t artı 24 eşittir 0. Nasıl parçalarsın? 8'e 3, eksi 8 eksi 3. Bir 8 geldi, bir de 3. Şimdi ben 2 üssü x'in 8 olmasını bir de 3 olmasını istiyorum. Bunu zaten çözebiliriz. Neyi? Kaçıncı kuvveti? 3. Ama hangi kuvvet 3 diye sorduğumda bilmediğim için logaritmaya dönmem lazım. Hangi tabandayım? 2 tabanında 3 olarak yazılacak. Evet, yine bakın yine benzetme yöntemi. Bu aslında 1 bölü e üzeri x değil mi? Kuvvet negatif olduğu için ben e üzeri x'e t demek istiyorum. Bu t. O zaman 4 bölü t tam tersi olduğu için eşittir 5. Burada ikinci dereceden denklemleri iyi halletmemiş olmamız lazım. Üslü, köklü bunların hepsi bakın işin içinde var. Eşittir 0. Peki ne yapmalıyım? Bunları yine ayırmalıyım. 4'e 1. Ne buldum ben arkadaşım? E üzeri x'i 4. Benim amacım t'yi değil kimi bulmak? X'i bulmak. Bu hangi kuvvet? 0 kuvvet. Bunu biliyoruz zaten. Peki x eşittir. Hangi tabandayım? Ln 4 gelecektir. Logaritma denklemlerde diyor. Bunların zaten tanım kümesinden geldiğini biliyoruz. Eğer diyor tabanlar aynıysa logaritmada x ve y'ler de birbirlerine eşit olmak zorunda. Logaritma 3 tabanında x, logaritma 3 tabanında 2x eksi 1. Bak gördün mü? 3'ler aynıysa x eşittir 2x eksi 1'e eşit olmak zorunda. X ne gelecek burada? 1. Bak örneğe hemen. Tabanlar aynıysa x artı 2 eşittir 2x eksi 3'e. Ne geldi? X eşittir 5 geldi. Burada ne yapacağız? O zaman önce burayı bir tek logaritmada toplamam lazım. Yani logaritma 3 tabanında şunları çarpacağım. X kare eksi 16. Neden? 2 kare farkı var, doğru mu? Bunu da ne yapayım? 3 tabanında 9 diye çevireyim. Neden? 3'ün karesi olmak zorunda. Bunlar aynı. Bunlar da aynı olacak. X kare eşittir o zaman 25. X 5 ya da eksi 5. Peki tanım kümesini unutmuyoruz asla. Bunlar tanım kümesini bozmamalı. Eksi 5 burayı negatif yapar. Alamam. 5 her ikisini de pozitif yaptığı için çözüm kümem sadece 5 olmalı. Düzenliyorum. Arada çıkarma var. O zaman bölmeliyim. X artı 2 bölü x eksi 2. Burası 1 olduğu için 2'nin 2 tabanındaki hale. Bunlar birbirlerine eşit. O zaman ben direkt eşittir 2 dediğimde içler dışlar yapabilirim. 2x eksi 4, x eşittir 6 gelecektir.
İç içe logaritma. Burada <clears throat> dıştaki logaritmadan kurtulmalıyız. Nasıl yapıyorduk? Üstele çevirmek için 3'ün birinci kuvveti diyordum. Yani 2 tabanında 2x eksi 4 eşittir 3'ün birinci kuvvetinden 3. Ya üstel şunu logaritmaya çevirirsin. 2 tabanında 8 dersin. Çünkü neden 3. kuvveti? Ya da direkt 2'nin küpü deyip 2x eksi 4'ü 2'nin küpüne eşitlersin. 12x eşittir 6. Bak burada da 8'ler eşit olmayacak zaten, aynı şeyi gördük mü? Bakıyorum. Burada arada ne var? Tabanlar aynı olduğu için direkt çarpabilirim. 1 bölü x ile x küpü çarparsanız x kare olacaktır. Bu da bakın logaritma x tabanında 1 bölü x olmalı. Neden? Çünkü bu x'in eksi birinci kuvveti. Bak bunu vermeli. Bunlar gene çarpılır taban aynı olduğu için. Ha, gerçi burada x tabanında yazdık. O zaman şunu silelim. Hatta geri alalım şöyle. Bakalım. Ha, şöyle silme tuşumuz var. Burayı 10 tabanında yazmam lazım. Çünkü buranın tabanı 10. 10 tabanında 1 bölü 10 diyelim o zaman. Onu yazmamak koşuluyla 1 bölü 10 ile x'e çarpıyorum. Hı. Güzel. Tabanlar aynı. X kare eşittir x bölü 10'a. Aman dikkat. Burada sadeleştirme yapmayacağız gençler. 10x kare eşittir x. Yapabilirsiniz. Bakın mesela diyelim ki x'leri sadeleştirdik. Burada x 0 çözüm kümesine dahil olmalı. Niye? Eşitliği sağlarsın. Sadeleştir. X'i 0 al, sonra devam edebilirsin. Sıkıntı yok. X eşittir 1 bölü 10. Alamadım. Evet. Bu arada çözüm kümesi bak x bir tane var. Demek ki x zaten 0 olamıyor, doğru mu? Burası 0'dan büyük olmak şartıydı. 1 bölü 10 alacağız. Bunu ben direkt üstele çevireceğim. İşim daha kolay olur. Şöyle. 2 tabanında 2x artı 3. Bu 2'nin karesi. 2'nin karesi olduğu için kuvvetleri topla. X artı 1. 2x artı 3. X artı 1 eşittir 2x artı 3 olmak zorunda. O zaman x eşittir eksi 2. Bak bakalım içeriği yapıyor mu negatif? Hayır. Bak burada 2'nin karesi var. Burada x'in karesi var. Bu ikilerin bir anlamı yok. Yani bu aslında 2 tabanında x ile aynı şey. O zaman bunları çarpabilirim. Güzel. 3x kare eşittir 2'ye. Hemen tabana kuvvet yap. 3x kare eşittir 4'e. Neden 2'nin karesi? X kare eşittir 4 bölü 3. İçerisi negatif olamayacağı için pozitif değerini alacağız. Şöyle de eşleniğini alırsak 2 kök 3 bölü 3 yapacaktır.
Biraz hızlı gidiyorsam yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim amacım maksat konuyu çok baymadan hızlıca güzel anlatmak. Anlaşılmıyorsa videoların yorumlarında belirtin ki biraz daha yavaş ilerleyeyim. Şimdi bu baktığım fx fonksiyonu tabanları aynı olan iki logaritma. Hemen toparla. Yani çarp bunları arada şey olduğu için gene iki kare farkı. X kare eksi k kare. Şimdi bu benim fx'im. Benden ne istemiş? 2k eşittir 0 demiş. Yani x yerine 2k yaz. 2k bu 4k kareden 3k kare yapar. Eşitmiş 0'a. O zaman 3k kare 2k'nın 0. kuvveti nedir? 1. K kare o zaman 1 bölü 3. Al kökünü yine negatif olamaz. Buradaki ifaden x'ten dolayı 2k yazdığımız için 1 bölü kök 3 yapacaktır. Zaten pozitif gerçel sayı demiş. He bak. Şununla şu yer değiştirebiliyordu. Hatırladık mı? Üstünün üstünde logaritma varsa. Ama bir anlam katmaz, yine aynı şey olur. O zaman ne yapacağız arkadaşım bu tarz sorularda? Her tarafın logaritması alınacak. Buradaki taban neyse ona göre. Bak. Aynen yazıyorum şu an soruyu. Eşittir 81. Logaritma 3 tabanında bu ifadeyi yazıyorum. Şunu da silelim. Logaritma 3 tabanında 81. Bak her iki tarafında logaritmasını aynı tabanda alıyorsan sıkıntı yok. Bu arkadaş belli. Bu kim? 4. Şimdi bak güzel. En garip soru çözümü budur. Buradaki sayının kuvveti olduğu için bu ifade başa gelir. Yani şöyle olur. Logaritma 3 tabanında x. Bak şu gitti. Yine logaritma 3 tabanında x kaldı. Gördük mü? Bu ikisi de aynı olduğu için 4 olması için ne olur? Ya 2 olur ya da eksi 2. Bu ifadenin eksi 2 olması önemli değil. Sonuçta x'e dair bir şey yok. X ne gelir? 3'ün karesi. 3'ün eksi ikinci kuvveti 1 bölü 9. İşte bu kadar. Bakıyorum gene aynı soru tarzı, kökler toplamı diyor. Baktım buradaki, gerçi şunu şöyle bir parçalayalım önce. X küp çarpı x üzeri logaritma x. Önce şuradaki bir x küpten kurtulalım. Böl bunu arkadaşım. Burada bir x küp kalsın. Sonra bak yine hiçbir, bak şurada taban 10 ya. Buradaki x'in hiçbir anlamı yok değiştirsen de. O zaman gel taban 10 olduğu için şöyle yapalım. X üzeri logaritma x. Şöyle paranteze alalım ki karışmasın. Logaritma x küp bölü 100. Taban 10 olduğu için yazmıyorum hiçbirinde. Yine bak bu kuvvet olduğu için başa geldi. Log x çarpı log x. Şimdi bunu parçalamam lazım. Nasıl parçalayacağım? Bölme olduğu için çıkarabiliriz. Eksi log 100. Geldik. Şimdi bak artık burada log x'e bir a diyelim.
İşimiz kolaylaşsın. A kare. Bu 3 başa gelmiyor mu? 3 log x olduğu için 3a. Bu 10'un karesi değil mi? Taban 10 olduğu için 2 gelmez mi? Gelir. Bak işler artık çok basit bir yere geldi. Eksi 2, eksi 1, 1, 2, 1, 1. Benim amacım x'i bulmak yine. Aman unutma. Logaritma x 1 ise x nedir? 10. Neden? 10'un birinci kuvveti. X nedir? 10'un karesinden 100 gelecektir. Pekala bak. Bu bunun tersi. Yer değiştiriyordu, doğru mu? Bu 1 bölü log 4 tabanında x'tir. Aynı şey. O zaman 4 tabanında x'e hemen AD. A artı ne kadar çok değiştirme kullanıyoruz gördük mü? A kare 3A değil mi? 3A'yı hemen ben şuraya yazmak istiyorum. Eşittir 0. Paydanın bir manası yok. Yine bir 2, yine bir birim geldi. Logaritma 4 tabanında x'e demiştik biz. X eşittir 16. Bir de 1 olması için x eşittir 4 gelecektir. Pekala, burada çıkarma var. Önündeki 2'yi istemiyorsun. Bunu kare olarak at. O zaman şu mudur bu? X bölü y kare eşittir 3. Aynı mantık, bunu da x kare diye yaz. Logaritma x kare çarpı y bu sefer. Doğru mu? Arada toplamı var. Peki ne yapayım ben burada? X çarpı y'yi istediği için. Bunları çarpsam bir işime, yani toplasam daha doğrusu bir işime yarar. Çünkü topladığımda içeriler çarpılıyordu. Doğru mudur? Toplasak bir işime pek yaramayacak gibi. Bölsek de yaramaz gibi. Bence şöyle yapalım. Bunu şöyle şeye çevirelim. 10 tabanındayız ya. X bölü y kare eşittir 10'un küpü diyelim. Aynı mantıkla x kare çarpı y de 10 üssü 6 diyelim. Gelin bunları bir çarpalım bakalım direkt ne gelecek. Burada çarpamazdım. Burada çarpabilirim. X küp doğru mudur? Y kare burada y var. Bölü y yapar. 10 üssü 9. Şimdi benim amacım x çarpı y'yi bulmak. Burada da bir de bölelim mi bunları birbirlerine? Bölsek bir işimize yarar mı? Bakalım bakalım. Şuradaki y gelir. Aa, bunu hiç çarpmaya gerek yokmuş. Direkt böldüğünüzde bakın. Bu x bölü y kare değil mi? Şunu da ters çevir. X kare çarpı y diye. Yok. Buradan bir şey gelmeyecek. Şu x olacak. Şu y küp olacak. X çarpı y küp gelecek. 1 bölü 10 üssü 3. Yapacak bir şey yok. Bu da yani 10 üssü 3'e eşit. X küp bölü y de 10 üssü 9'a eşit. Kaç defa işlem yapmamız gerekiyor? Bir daha çarpacağım. Bir daha çarpacağız.
X üssü 4, y kare geliyor. Yok, hiçbir işime yaramıyordu. Bakalım, silelim. Bir bakalım tekrar. Şimdi x bölü y kare eşittir 10'un küpü demiştik. X kare çarpı y de 10 üssü 6 demiştik. Bence şey yapalım ya, hiç uzatmayalım. X yerine y kare çarpı 10'un küpü deyip şurada yazalım. Karesini aldığımda ne olur? Y üssü 4, 10 üssü 6y. Değil mi? Bak 10 üssü 6'lar gitti. Y üssü 5 eşittir 1. O zaman y zaten 1'miş. Buradan işim kolaylaştı. Y1 ise x de buradan ne gelir? 10'un küpü gelir. Çarpımı da 10'un küpü yapar. Diğer türlü çok uzadı. Evet. Şimdi önce buradaki 4'ü yalnız bırakmak için 4 eşittir diyeceğim. X üzeri logaritma 3 tabanında 18 bölü x. Doğru mudur? Buradaki logaritmadan kurtuldum. Bunu onun kuvveti olarak yazdım. Şimdi şuradaki tabanım 3 ya. Her tarafın 3 tabanında logaritmasını alacağım. Logaritma 3 tabanında x. Bakın şu yine kuvvet olacağı için hemen bunu başa alıyorum. Logaritma 3 tabanında 18 bölü x. Şimdi bak. Bu artık belirgin bir ifade. 2'nin karesi olduğu için hemen şöyle yazalım. 3 tabanında 2. 3 tabanında x. Bunu da şöyle 18 eksi logaritma 3 tabanında x diye parçalayalım. Bakın burada benzeyen ifadeleri elde etmiş olduk. 3'ün 9. kuvveti artı 3'ün ikincisi. Doğru mudur? Parçaladık. 3 tabanında x. Bak şimdi buna a de. Şuna a de. Eksi a kare olduğu için a kare olarak buraya at, tamam mı? Burası a'ydı. Şöyle yazalım. 2a var şurada. 2a. Hatta onu hiç dağıtma. Şöyle eksi olarak al başa. Şöyle silelim orayı. 2 artı logaritma 3 tabanında 2 olarak yazalım. Önünde de a vardı. Burada da artı 2 logaritma 3 tabanında 2 var. Bak şimdi. Bu senin a'yı bulduğun denklem. Bu a'nın denklemi. Benim amacım neyi bulmak? İki tane kök bulacağız ya. Logaritma x1. Şöyle x1. Artı şöyle x1 logaritma x2. Tabi bunlar böyleyken bir işime yaramazlar. Bakalım bakalım. Şimdi burada kökler toplamını bulsak. A1 artı, yani A1 artı A2 diyelim.
2 artı log 3 tabanında 2. Neydi o zaten? Log 3 tabanında 18'di. Doğru mu? Bunu hiç böyle yazmayalım da. A1 dediğim ne? Şimdi ben neye A dedim? Log 3 tabanında x'e. Yani aslında log 3 tabanında x1 artı log 3 tabanında x2'yi bulmuş oldum toplam olarak. Bunlar nedir zaten? 3 tabanında x1 çarpı x2'dir. Doğru mu? 3 tabanında 18. Bunlar birbirlerine artık eşit olduğu için kökler çarpımı 18 gelecektir. Kulaklığa değdikçe fazla ses geliyor olabilir. Herkesten bu yüzden özür diliyorum. Bileşke fonksiyonu ne yapıyorsun? Tersinde önce a'yı bulacağım. Tersinde a ne demek? Bunu eşitle. Her tarafı eksiyle çarparım önce. Eksi a derim. X eşittir 2 üssü eksi a. Bir kere buldum. Yani bu git diyor ki G'de bunu yaz. 2 üssü eksi a yaz. Yani şu mu? Logaritma 10 tabanında 2 üssü eksi a eşitmiş ln 2'ye. Bunu çözmemiz isteniyor bizden. Bunu hiç yazmasan da olur zaten. Log eksi a'yı da öne atabiliriz. Hatta eksi a'yı direkt öne atabiliriz. 2 eşittir ln 2'ye. Bak arkadaşım. Bunları takla attır. Şöyle yap. Bu nedir? Log 2 tabanında 2 tabanında 10. Bu da 1 bölü logaritma 2 tabanında e. Neden? Ln'di, doğru mu? Şuradaki eksi a da var ya. Normalde bu yukarıda olsaydı nereden geliyordu? Yani aslında 2'nin üstündeydi değil mi? Bunu bence hiç burada bırakmayalım. Bunu buraya yazalım. Çünkü amacım buradakiler eşit olsun. Buradaki tabanlar da eşit olsun ki. Gerçi şu an olamıyor ama buradaki eksi a'yı o zaman buna ters çevirip takla attırabiliyorduk. Yani bu aslında neydi? 2 tabanında 10 üssü eksi 1 bölü a diyebiliyorduk. Bunlar birbirlerine eşit değil mi? Eşit. O zaman 10 üssü eksi 1 bölü a da e'ye eşit olmak zorunda. Benim amacım a'yı bulmak. Her tarafın logaritmasını alacağım o zaman. Eksi 1 bölü a logaritma e. Ters çevireceğim. Bu sefer ln 10 yapacak. Doğru mu? Ln 10 yapacak. Eksi ile çarpacağım. Ln eksi, pardon, eksi ln 10 yapacak. Eksi kuvvet de başından geldiği için ln 1 bölü 10 yapacaktır. Güzel soru 2013'te gelmiş. Bunun neredeyse aynısını çözdük. Bunlar da ödev testimiz. Konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.